Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın Türkiye girmeye mecbur muydu?
Evet.
Yani oradan başlayalım.
Başlıyorum. Yani benim belli başlı tezim, yani kitapta birden fazla tez var.
Çünkü bu en önemli soru bu.
Bir tanesi Birinci Dünya Savaşı'na girmemizin zorunluluğu. Onu çok kısaca anlatmaya çalışayım müsaadenizle. Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmeme olanağı olduğunu söyleyen herkes farkında olmadan şark meselesini, bütün bir 19. yüzyıl boyunca Avrupa diplomasisini işgal etmiş şark meselesinin olmadığını söylemekte aslında. Şimdi,
Anlayamadım gene efendim. Özür diliyorum.
çünkü şark meselesi bütün bir 19. yüzyıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunun ne şekilde meydana çıkacağı ve bunun nelere yol açacağı ve büyük düveli muazzamanın bunun üzerinde anlaşamaması, Osmanlı İmparatorluğu'nun ortadan çözülme sürecinin sonuçları hakkında ortaya çıkan siyasi bir mesele.
Yani Osmanlı Devleti nasıl parçalanacak?
Şimdi Osmanlı Devleti parçalandığı zaman ne olacak? Çünkü parçalanmaya doğru gidiyor. İşte 1821 Mora isyanından itibaren bu süreç var.
Evet efendim.
Evet.
Eğer Osmanlı İmparatorluğu savaşa girmiyor, girmeyebilirdi deniliyor ise bu bütün bir yüzyıl bir anlamda unutulmuş oluyor.
Onu unut.
Şimdi bütün mesele bence 1907'de İngiltere'nin Rusya ile vardığı Antant. Bu andan itibaren İngiltere Rusya'yı yanında tutmaya çalışıyor. Zamanın en büyük donanması İngiltere'nin. Öyle bir parite uyguluyorlar ki kendisinden sonra gelen ikinci ve üçüncü en güçlü donanmalar dahi, toplamı dahi İngiliz donanmasından daha güçlü olamıyor.
Sen beyefendiye bir terim soracaktın.
Dur ona geliriz şu sözümüzü tamamlasana.
Çünkü anlatırlarken o...
Fakat öyle kıta Avrupa'sına göndereceği güçte bir kara ordusu yok İngiltere'nin. Fransa'nın bütün isteğine, taleplerine rağmen bu kara ordusunu da hazırlamıyor. Hazırlamak da işine gelmiyor. Çünkü kendi işini Rusya'ya ihale edebileceğini düşünüyor. Yani Rusya'nın sonsuz gibi gözüken kara ordularından Antant faydalanmak istiyor. O tarihte Antant, İngiltere ve Fransa ve Rusya üçlüsü.
Antant dediğiniz kim efendim?
İtilaf bloku bizim karşımıza çıkanlar. Şimdi Polonya o tarihte Çarlığın bir parçası. Hatta o liberal bilinen Stolypin, Polonya milletvekilleri Polonyaca tedrisat yapan bir üniversite ihtiyacını gündeme getirdiklerinde kalkıyor onlara diyor ki siz diyor, siz Polonyalılar, Polonyaca konuşanlar, siz önce tıpkı Romalılar nasıl Roma'da yaşamaktan dolayı, vatandaş olmaktan dolayı gurur duyuyorlar ise siz önce bir Rus olmaktan gurur duyuyor. 1911. Zamanın anlayışı bu.
Rusya'nın memnun edilebileceği tek yer Boğazlar ve İstanbul sözü. Rusya'nın sıcak denizlere inmek fikri bizim uydurduğumuz bir şey değil. Şimdi liberal emperyalist anlatıyı, Ermeni anlatısını tekrarlayan arkadaşlarımız da adeta postnükleer bir dünyada yaşandığını varsayıyorlar. Yani hiçbir şekilde İstanbul ve Boğazların Rusya için ne derece çekici bir hedef olduğunu da konuşamıyorsunuz artık. Halbuki Rusya'nın...
Niçin?
Çünkü onu konuştuğunuz zaman meseleyi dallandırıp budaklandırmak oluyor. Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde Çarlık Rusya'sından duyduğu korku gerçek bir korkudur. Ve kitapta da verdiğim 21 Şubat 1914 tarihli, yani Liman von Sanders krizi sona erdikten sonra Rusya'da yapılan Büyük Encümen toplantısı, Rusya'da Büyük Encümen toplantıları geleneği var. Çar hariç herkes, Başbakan, Bakanlar Kurulu Konseyi Başkanı, Dışişleri Bakanı, Kuvvet Komutanları büyük bir encümen şeklinde topları. O toplantının kararı büyük bir hengame çıktığında, yani büyük bir Avrupa Savaşı doğduğunda İstanbul ve Boğazlara gidilecektir. Zira başka bir çaresi yok. 1905'te Japonlar Tsushima Boğazı'nda mahvediyorlar Rus donanmasını. Baltık donanması senenin 8 ayında buzlar yüzünden dışarı çıkamıyor. Rusya'nın o zaman bir büyük gücün yapması gerektiği şekilde güç yansıtması yapabilmesinin, yani
Yolu.
donanmalarını üçüncü ülkeler önünde peydah edebilmesinin, sağlamanın tek yolu boğazlara sahip olmak. Şimdi bütün bunlardan bahsedilmeden niçin Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimiz soruşturuluyor. Bir kere Rusya'ya verilen söz var. Mesela Taner Akçam olsun, diğerleri olsun, her biri kendi kıymet olabilir bu şimdi sayacağımız adları. Mesela Baskın Oran olsun vesaire. Nedense bunlar hiçbir zaman Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na niçin girdiği üzerinde durmazlar. Duracak olurlar ise de bunu lüzumsuz ya lüzumsuz bir Rus korkusuna bağlarlar ya da Jön Türklerin Turancı olduğu iddiasına bağlarlar ki bunlar aynen safsatadan ibarettir. Bizim Rusya korkumuz son derece reeldi. Biz zaten çok iyi biliyorsunuz hocam, siz de biliyorsunuz, her zaman itilafın yanında olmak istedik. Buna hiçbir zaman izin verilmedi. Zira itilafın iç bütünlüğü Osmanlı topraklarından söz vermek suretiyle sağlanıyordu. Yani Bulgaristan'a kurtarılmış olan Edirne tekrar söz veriliyordu ki itilaf safına geçsin. Yunanistan'a verilen sözler malum.
Kabul edilmememizin sebebi acaba o mu? Yoksa çok zayıf olmamız mı?
Birkaç sebebi var. Kesinlikle.
Ayak bağı olmamız mı?
Kesinlikle. Alman Almanya ile ittifak da çok zor aslında, genel inanışın aksine çok zor gerçekleştirebilmiştir. Bündnisfähigkeit biraz teknik bir tabir oldu ama cazibe, cazip olabilme gücü. Bu Türkiye'de bilhassa Balkan Harplerinden sonra kalmamıştı. Sonu gelecek bir ülke olduğu varsayılıyordu. Hatta Wilson o Morgenthau denen adamı, Türk milletinin hiç kimse bu kadar kötülük yapmamıştır Morgenthau kadar.
Amerikan
O zamanki Amerikan
Eski Amerikan Büyükelçisi 26 ay boyunca İstanbul'da kalıp bahsettiği hadiselerin cereyan ettiği yere hiçbir şekilde gitmemiştir.
Büyükelçisi beyler.
Hiçbir şekilde bir yere gitmek, Moda'ya daha gitmemiştir. Orada İstanbul'da oturup kendisine ne anlatılmışsa onu yazmıştır. Ve bugün baskın çıkan, Batı'da baskın çıkan anlatım da mesela Samantha Power'ın kitabı, işte bu Obama'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilcisi, Harvard'dan sınıf arkadaşı, sadece Morgenthau'yu kullanır. Bir de New York Times gazetelerini kullanır ki Ox, yani New York Times'ın sahibi zaten Morgenthau'nun arkadaşıdır. Şunu demek istiyorum. Wilson diyor ki, niye Türkiye'ye büyükelçi yolluyoruz?
Wilson Amerikan Başkanı efendim.
Niye Türkiye'ye büyükelçi yolluyoruz? Zaten ölmek üzere diyor, gitmek üzere. O zaman gayet tesirli olan üzerinde müşaviri Albay House diyor ki, iyi o zaman gönderelim de nasıl ölüyor ona bakalım diyor. O zaman ikna oluyor. Arkadaşı olan Morgenthau'yu buraya gönderiyor. Yani bütün bu baskın Amazon'da sadece belirli bir anlatının kitaplarına rastlanıyor ise bu bizi hiçbir şekilde karamsarlığa değil uyanmaya zorlamalı. Çünkü belgeler, bilgi ve her şey bizden de yana aynı zamanda, bizim anlatımımızdan da yana. Fakat tekrar ve tekrar ediyor. Bunu Ermeni yurttaşlarımız da izliyor olabilir. Bizim derdimiz sureti katiyede Ermenilerin acılarını küçümsemek değil. Bilakis anlamak ve ben kendim bunu defaatle kitapta söylüyorum. Ermenileri kaybeden Türkiye geriye gitmiştir. Bunu da söyleyen bir insanım. Ama olmadık şekilde suçlamalar, muazzam bir baskı üzerimizde. Türk öğrencilerinin kafalarını dışarı çıkartamayacak hale getirilmeleri, yıllardır mesela Hollanda'da yaşayan soydaşlarımızın, Hollandalı olmuş soydaşlarımızın Hollanda'da siyasi haklarına sahip çıkamamaları, eğer bir yerden adaylığını koyacak ise önce soykırımı kabul etmesinin istenmesi vesaire. Bunlarla bu iki kadim millet, Doğu'nun her zaman birbirine çok ihtiyacı olmuş bu iki kadim milletinin katartik bir buluşması sağlanamaz.